Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok büyük bir sürpriz ile karşınızdayım ve e, sürprizimi de açıklıyorum. Evet arkadaşlar, e, başlıktan da gördüğünüz gibi akıl yolu arka plan pekimi çıkarttım arkadaşlar. E, sonunda bir beş K'ya çok özel bir video çekmek istiyordum. Aklımda yoktu. Şimdi aklıma geldi ve sizler için arka plan pek hazırladım. Bütün e, yapabildiğim sitelerden vereceğim. Ve en önemli sizler için Mediafire'dan vereceğim. Hiç böyle reklam falan koymayacağım. Bakın arkadaşlar, sadece yirmi beş megabayt, yirmi megabayt arası, işte yirmi üç buçuk yazıyor. Ee, bir pack arkadaşlar. İçinde toplam kırk tane e, arka plan koydum. E, şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane arkadaşımız, kardeşimiz e, kanka arka planın linkini atar mısın demiş. Benden gördüğünüz gibi yakında arka plan pekim çıkıyor dedim. Ve sözümü de tutuyorum arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle birlikte de bunu sizlerle paylaşacağım. Buradan hemen linkini kopyalayacağım. Evet. Arkadaşlar, açıklama kısmında linki mevcut. Şöyle de buraya yapıştırmak istiyorum. Mediafire'dan verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, zaten dediğim gibi yirmi üç buçuk megabayt. Telefonunuza çok fazla yer de kaplamaz. Ve ardından arkadaşlar işte e, Instagram postlarında kullanabilirsiniz. YouTube thumbnail'lerinde kullanabilirsiniz. Sizler için tam kırk tane e, resim hazırladım arkadaşlar. Bunu e, lütfen güzel günlerinizde kullanın. E, sizler için yakında G F X pekimi de çıkaracağım arkadaşlar. Ama o biraz zaman alacak. E, şimdiden beklemeye başlayın bence. E, sizleri seviyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında farklı sitelerden de koyarım. Linkini bulabilirsiniz. Hemen indirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Evde kalın.